ARISOY ÖRGÜ EVİ YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay iki şiş çok güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Bu ipimi de örebilmek için 3,5 numara şiş kullanacağım. Anlatacak olduğum modelden yetişkinlere yelek, hırka, süveter, anne yeleği, gelin yeleği yapabileceğiniz gibi bebek örgülerinde yakadan başlamalı, bebek yeleği yakadan başlamalı hırkalarda, yani dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir model. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şöyle şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Herhangi bir lastik çalışması yapmadım. Modelim dilediğiniz lastiğin üzerine örebileceğiniz bir model. Aynı zamanda da lastiksiz de örebileceğiniz bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimi anlatmaya geçiyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveterine başlarsak. Bir model 7 ilmekten oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burası bir model. İstediğimiz sayıya gelene kadar 7, 7. Bu şekilde 7, 7 ilmek atıyoruz. Sonuna 1, 2, 3, 4 ilmek ekliyoruz. Ben 3 modellik ilmek için şişime 21 ilmek aldım. 3 modellik ilmek için şişimde 21 ilmeğim var. Sonuna 4 ilmek ekledim. 1, 2, 3, 4 ilmek ekledim sonuna. Toplamda 3 modellik ilmek için şişimde şu an 25 ilmeğim var. Modelimde lastik hazırlığı olmadığı için şöyle bir sıra zemin hazırlığı olarak öncelikle bir ters örgü öreceğim. Ondan sonra modelimizi ön yüzde kuracağız. Örgülerimizi, anlatımlarımızı beğeniyorsanız yorumlar bölümünden fikirlerinizi ve görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi zemin hazırlığı olarak bir sıra ters örgü örüyorum. Şöyle bir sıra ters örgü ördüm modelimin. Şimdi modelimizi ön yüzde kuracağız. Modelin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra birinci sıramızda 1, 2 ters ördüm. Bu iki ters bizim ara modelimiz. 5 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 düz ördüm. Burası bir model. Şöyle gördüğünüz gibi 2 ters 5 düz ördüm. Modelimin birinci sırasında sıra sonuna kadar modelimizi bu şekilde tekrar ediyoruz. 1, 2 ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 düz ördüm. Tekrar 2 ters örüyorum. 1 2 ters ördüm. Tekrar 5 düz örüyorum. 1 2 3 4 5 düz ördüm. Son kez 2 ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Birinci sıramızı modelin ön yüzünden bu şekilde kurduk. Modelimin arka yüzündeyim ve ikinci sıradayım. Modelin arka yüzünde ikinci sırada ilmekleri gördüğümüz gibi 2 düz 5 ters örüyorum. Tekrar 2 düz, tekrar 5 ters. 2 düz, 5 ters. İlmekleri modelimizin arka yüzünde yönlerine göre öreceğiz arkadaşlar. Düzünü düz, tersini ters. 2 düz ile ikinci sıramı bitiriyorum. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Modelimizin ikinci sırası arka yüzü. Modelin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Modelin ön yüzünde üçüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ters ördüm. 2 ters ördükten sonra sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 düz ilmek var bakın. Bu 5 düz ilmeğimi önce bir kez başta doluyorum bakın. Bir tane doladım. 5 düz ilmeğimin baştaki 2 ilmeğini düz örgü olarak kesiyorum. Sırasına gelen ilmeği bir tane düz örüyorum. Burada 2 düz ilmeğim kaldı. Bu 2 düz ilmeğimi şöyle yönünü çeviriyorum. Çevirdikten sonra bu iki düz ilmeğimi şöyle sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum ve bir kez şişime doladım. Modelin 3. sırasında yapacak olduğumuz işlem bu. Bunu tekrar ediyorum. 1, 2 ters ördüm. Bir kez şişime doladım. 5 düz ilmeğe geldiğimizde ise bu 5 düz ilmeğin ikisini birlikte düz örgü olarak kestim. Baştaki 2 ilmeği. Baştaki 2 ilmeği kestikten sonra bir tane düz örüyorum. Burada kalan 2 düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Şöyle sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum ve bir kez şişime doluyorum. Bir sonraki modele geçiyoruz. İşlem aynı. 1, 2 ters ördüm. Bakın 5 düz ilmeğe geldiğimizde ise önce bir kez şişime doladım. Baştaki 2 düz ilmeği düz örgü olarak kestim. Bir tane düz örüyorum. Kalan 2 düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Şöyle sağa gelecek şekilde, sağa yatacak şekilde düz örgü olarak örüyorum. Bir kez şişime doladım. 2 ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimizin 3. sırasında yapacak olduğumuz işlem bu. Modelin 4. sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra modelin 4. sırasında işlem aynı. Bakın 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5 ters. Arka yüzde her zaman için bu şekilde 2 düz, 5 ters. Tekrar 2 düz. Tekrar 5 ters. 2 düz örerek kenar ilmeği de ters örerek dördüncü sıramızda bu şekilde tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim ve 5. sıradayım. Modelin ön yüzünde 5. sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1 2 ters ördüm 5. sıramızda. Yine aynı şekilde 5 düz ilmeğimiz var arkadaşlar. Bakın 2 ters ördükten sonra sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde ajurlu düz ilmek. Bunu bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Şimdi bakın burada 1 2 3 düz ilmeğimiz var. Bir kez şişime doladıktan sonra şu ortadaki ilmekle öndeki ilmeği yer değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi bakın öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne aldım. Başta da bir kere dolamış oldum. Bu 3 ilmeği üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Ve bir kez şişime doladım. Bu ajurlu düz ilmeğimi de düz örüyorum. İlmek sayımda değişiklik yok arkadaşlar. Buradaki 5 düz ilmeğim gene aynı. Şimdi tekrarlıyorum modeli. Ara modelim olan 2 ters ördüm. 5 düz ilmeğe geldiğimizde ise baştaki ajurlu düz ilmeği bir tane düz örüyorum. Bir kez şişime doladım. Burada sırasına gelen 3 düz ilmeğimiz var. Baştaki ilmekle ortadaki ilmeği yer değiştiriyoruz. Yer değiştirdikten sonra geri takıyorum bu iki ilmeğimi. Bakın burada doladığım duruyor. 1 2 3, toplamda 3 ilmeği üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum ve bırakıyorum. Bir kez şişime doladım. Bir düz ördüm. Bir sonraki modele geçiyorum. İşlem aynı. 1 2 ters ördüm. Doladığımız ajuru bir tane düz örüyorum. Bir kez şişime doluyorum. Bu şekilde üçlü düz ilmeğimi öndeki ile arkadaki ilmeği yer değiştiriyoruz. Geri taktım. Bakın doladığım ilmek burada duruyor. Bu üç ilmeğimi, 3 düz ilmeğimi üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Ve bir kez şişime doladım. Bir tane düz ördüm. 2 ters örerek kenar ilmeğimi de ters örerek 5. sıramızı bu şekilde tamamladık. Modelimin arka yüzündeyim ve 6. sıradayım. Arka yüzünde 6. sırada hiçbir işlem yok. 2 düz, 5 ters. 5 ters. Tekrar 2 düz. Yani düzümü düz örüyorum, tersimi ters örüyorum. Bakın doladığımız ajuru da ters örüyoruz. Modelin arka yüzünde.
Tekrar 2 düz, tekrar 5 ters. 6. ve son sıradayım. Şöyle sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. 2 düz ile de bitiriyoruz. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimiz bundan ibaret. Modelimiz hep bu 6 sıranın tekrarı olacak. Videomuzu başa sararak bu 6 sırayı tekrar izleyerek modelimizi rahatlıkla kurabilirsiniz. Şurada ilk birinci sırada nasıl kurduysam ikinci modeli de aynı kuruyorum. İkinci modelimin birinci sırasını kısa bir şekilde tekrarlıyorum. Birinci sıramızın tekrarı, kenar ilmeğini örmeden aldım. 1 2 ters ördüm, 5 düz örüyorum. 1 2 3 4 5 düz ördüm. Bir sonraki modele geçtiğimde işlem aynı. 2 ters örüyorum ve 5 düz örüyorum. Tekrar 2 ters örüyorum. Tekrar 5 düz örüyorum. 2 ters örerek kenar ilmeğini de ters örerek birinci sıramızın tekrarını bu şekilde yaptık. Videoyu başa sararak ikinci sıra, üçüncü sıra diye modelimizi izleyerek rahatlıkla kurabilirsiniz. Video öncesi ben bir küçük parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, canım takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi gösterişli ve kolay bir örgü modelinden bahsettim. Örmesi çok keyifli, çok da güzel, kolay bir örgü modeli. Yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Evet, şöyle güzel, hafif ajurlu, hem örmesi kolay hem de gösterişli bir örgü modeli. Modelimizin bir de diğer tarafını görelim. Diğer tarafı da bu şekilde. Sizlere bugün Arısoy Örgü Evi olarak bu güzel modelden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar.